Birleşmiş Milletler öncülüğünde her yıl farklı bir temayla kutlanan Dünya Su Günü'nün bu yılki teması buzulların korunması olarak belirlendi.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, Dünya Su Günü nedeniyle basın açıklaması yaptı. İklim değişikliği nedeniyle 2030 yılından sonra su fakir ülkeler arasında yer alacağımız öngörülüyor diyen Bayraktar, modern sulama sistemlerinin arttırılması için üreticilere verilen teşvik ve kredilerin arttırılması çağrısı yaptı.
İklim değişikliği şüphesiz ki yağış rejiminde değişikliğe, doğal afetlere, sıcaklık artışına ve kuraklığa neden oluyor. 2030 yılına kadar beklenen iklim değişikliği nedeniyle su kullanım potansiyelinin 1000 metreküpün altına düşmesi sonucu su fakiri olabiliriz. Gerekli tedbirler şimdiden alınmazsa 2030 yılından sonra bitkisel ve hayvansal üretimin sürdürülebilirliği konusunda su yoksulluğu yaşayabiliriz. Artan maliyetler karşısında çiftçilerimizin ekonomik zorluk çekmesi modern sulama sistemlerine geçişini de zorluyor. Çiftçilerimize su tasarrufu sağlayan modern sulama sistemlerine geçilmesini artırmak amacıyla teşvik ve krediler acilen artırılmalıdır. Çiftçilerimizin modern sulama yöntemlerini etkin kullanmasını sağlamak için tüm imkanlarımızı zorlamalıyız.
Bayraktar bu yılki su temasının buzulların korunması olarak belirlendiğini ifade ederek su yeryüzünde yaşayan insanların kendi yaşamları için olduğu kadar gelecek nesiller için de korunması gereken kıt bir kaynaktır. Suyun gelecek nesillerde zarar görmeden aktarılması hem bir gereklilik hem de gelecek nesillerin temel hakkıdır. Bu yüzden su kaynaklarının geliştirilmesi önemlidir dedi.
Su, yeryüzünde yaşayan insanların kendi yaşamları için olduğu kadar gelecek nesiller için de koruması gereken kıt bir kaynaktır. Suyun gelecek nesillere zarar görmeden aktarılması hem bir gereklilik hem de gelecek nesillerin temel hakkıdır. Bu yüzden su kaynaklarının geliştirilmesinde temel yaklaşım çevresel, sosyal ve ekonomik sürdürülebilirlik olmalıdır. Dünyada en fazla su tarım sektöründe kullanılıyor. Dünyada nüfus artışına paralel olarak artan gıda ihtiyacıyla birlikte tarımsal su ihtiyacı da artıyor. Evsel ve sanayi sektörlerinde de talebin artmasıyla sektörler arasında su rekabeti oluşuyor. İklim değişikliğinin etkisinin her geçen gün daha da hissedilir olduğu günümüzde sınırlı su kaynaklarımızın tüm sektörlerde çevreyle uyumlu bir şekilde etkin kullanılması gerekiyor.
Bayraktar, Türkiye'de teknik ekonomik açıdan sulanabilir arazi miktarının 8,5 milyon hektar olduğunu da dile getirerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Ülkemizde teknik ve ekonomik açıdan sulanabilir arazi miktarı 8,5 milyon hektardır. Fakat gelişen teknoloji ve ekonomik koşullar doğrultusunda bu alanın kesin olmayan tahminlere göre 10,5 milyon hektara çıkacağı tahmin ediliyor.
Mevcut durumda ülkemiz genelinde brüt 7,2 milyon hektar alan sulamaya açılmıştır. Diğer taraftan ekonomik olarak sulanabilir tarım arazisinin artmasıyla birlikte ilave olarak 2 milyon hektar tarım arazisine daha sulama altyapısı götürülmesine ihtiyaç duyulacağı öngörülüyor. Bu da mevcut durumda suyumuzu daha fazla tasarruflu kullanarak daha fazla tarım alanı için kullanmamız gerektiğini gösteriyor.